Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in dediği gibi bu kasvet dünyasında kalmadı özlediğim, namaz vaktinden başka anını gözlediğim. Rabbimiz her daim kulağımızı ezanda eylesin inşallah ve her daim secdesinde olmayı bize nasip eylesin. Rabbimiz bize namazı farz kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede bundan bahsetmektedir. Ve Rabbimiz Miraç gecesinde, Miraç günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 5 vakit namazı farz kılmıştır. Ve Rabbimiz Nisa suresi 103. ayette şöyle buyurur. İnne salate kânet alel mu'minine. Muhakkak ki namaz müminler üzerine farz kılınmıştır. Kitaben mevkufe. Belirli vakitlerde namaz farz kılınmıştır müminler üzerine. Rabbimiz günde 5 defa bizi görmek istiyor huzurunda. Birinci vakit sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Yani Rabbimiz bunları belli bir vakite yaymıştır ve o vakitlerde bizi görmek istiyor. O yüzden biz de kulluğumuzun gereği olan, ilk hesaba çekileceğimiz olan namaza en büyük önemi göstermek zorundayız. Namaz günlük bir temizlenmedir, günlük bir arınmadır. Günün telaşesinden, koşuşturmasından, yorgunluğundan kurtulmaktır. Bugün biz bundan uzak kalmaktayız. Rabbimiz bizi çağırıyor ama dilimizle demesek de beden dilimizle diyoruz ki hayır ya Rabbi, ben gelmiyorum. Bu büyük bir sorundur. O yüzden biz inşallah bu rahmet olan Ramazan ayında namazlarımıza daha çok dikkat edelim. Daha iyi kılmaya çalışalım. Çünkü namaz Rabbimize kulluğumuzun göstergesidir. Namazdır bizi temizleyecek olan. Namazdır bizi günahlardan arındıracak olan. Namazdır bizi kötü ortamlardan uzaklaştıracak olan. İnşallah bu bedenimizi Rabbimizin yolunda yıpratalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Yani aslında bu hadis-i şerif gerçekten hem korkutucu hem ümit verici. Okuduğumuz zaman zaten anlayacağız. Çünkü namazın önemini unuttuğumuz için bugün çoğu kişi namaz kılmıyor. Kılanlar da kıldığı namazın farkına varmıyor. O yüzden Rabbim bizi en güzel şekilde namazlarını kılanlardan eylesin inşallah. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki namaz kılan mümin için nurdur.
Allah'ın önünde kurtuluş anahtarıdır. Namaz kılmayan Karun'la, Firavun'la, Übey İbni Halef'le, Haman'la dirilir buyuruluyor. Yani bu hadis-i şerif gerçekten çok etkilemesi lazım bize. Şimdi ben Müslümanım. Ben Müslümanım ve namaz kılmıyorum. Mahşer günü ama kimle dirileceğim? Haman'la, Karun'la, Firavun'la, Übey İbni Halef'le dirileceğim ben. Yani bu bizim için büyük bir tehdittir. Evet, namazı kılarsak nurdur bizim için ama kılmazsak da vay halimize. Ama ben Müslümanım. Nasıl bir kafirle, nasıl bir inanmayanla dirilebilirim dersek onu da nasıl anlıyoruz? Ne dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kılan için nurdur. Allah'ın önünde kurtuluş anahtarıdır. Kılmayan için de nedir? Kılmayan da Firavun'la dirilecek. Yani bugün benim malım var, benim işim var, benim oyum var diyenler, namazını kılmayanlar işte Firavun'un ardında dirilecek. Haman'la dirilecek. Kimdir Haman? Siyaseti olan. Benim siyasetim vardı. Benim o işim vardı. Ben bunun peşinden koşuyordum. Yok parti davasıydı, yok o davasıydı. İşte bunlar da namazı terk ettikleri için Haman'ın ardında dirilecek. Başka Karun'la dirilecek. Neden? Karun'un malları vardı. Develerinin, yani hazinelerinin anahtarını kaç tane develer taşıyordu. O yüzden malına güvenip benim param var, benim keyfim yerinde diyenler de kılmayanlar da Karun'la dirilecek. Sonuncusu kimdir? Übey İbni Halef. Kimdir bu? Ebu Cehil'in arkadaşı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en azılı düşmanı olan Übey İbni Halef. Yani Ebu Cehil'in arkadaşı Übey İbni Halef. Arkadaşına güvenen, benim arkadaşım öyledir. Arkadaşın yoluna gidip de namazı kılmayan Übey İbni Halef'le dirilecektir. Rabbim bizi bundan muhafaza eylesin. Kendisine namazlı bir mümin olarak kavuşmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.